Merhaba arkadaşlar, bugün hepimizin başına gelmiş veya gelebilecek bir sorunun çözümüyle karşınızdayım. Herkes bir flaşa veya bir hard diske bilgilerini, sunularını veya ödevlerini atmıştır. Bazen Windows işletim sistemi sizin flaşınızın içindeki dosyaları güvenlik tehdidi olarak algılar ve flaşınızın içindeki dosyalar görünmez. Veya sadece bu bir işletim sistemiyle ilgili de olmaz. Sonradan yüklediğiniz bir virüs programı da bunu kapatmaya yetkilidir. Öncelikle dosyalar sizin için hayati önem taşıyorsa bunu yapın. Ve sağlam olmayan bir virüs programınız varsa yine bunu yapın. Çünkü cidden para verdiyseniz bu programlara, adamlar yapmış bir bildiği var ki size sattılar parayla. Ve onu kapattılarsa cidden o virüslüdür. Bilgisayarınızı çökertmeye gerek yok. Bir dosya için bütün bilgisayarı yakmayın. Şu an ben de flash olmadığı için takamıyorum. Öncelikle buradan C, D, E flash takarsanız burada F olarak flash görünecek. Hangi harfe denk geldiğine bakın. Farklı bir sürücü veya cihaz taktıysanız o burada F olarak görünür. Bu sefer E'ye düşer flash. Siz buradan harfine bakacaksınız. Ben de flash olmadığı için D üzerinden yapacağım. Başlat menüsüne giriyoruz. Buraya çalıştır yazıyoruz. Çalıştırda aç yazan bölüme cmd, yani komut işletim sistemi, bu da MS-DOS işletim sistemini açıyor bize. Windows'un temeli şu an açtığım MS-DOS işletim sistemidir. Buraya öncelikle az önce baktığımız harfi yazıyoruz. Ben D yazacağım. Çünkü ben de flash olmadığından kullanamıyorum F'yi. İki nokta üst üste koyup Enter'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi D iki nokta üst üste slash'tan sonra yazılabilecek alan çıktıysa doğru bir sürücü tercihi yaptığınızı gösterir. Yani flash şu an bağlı demek. Buraya eğer büyük harflerle yazacaksanız i yerine i kullanıyorsunuz. Küçük harfle yazacaksanız i kullanıyorsunuz. Ben büyük harf tercih ediyorum kodlarda. A, T, T, R, I, B yazıp boşluk bırakıyoruz. Tire, yine aynı büyük harf yazdınız. Büyük harf devam edin. S boşluk tire A boşluk tire R boşluk tire H boşluk slash S boşluk slash D.
Enter'a bastığınız anda şu an D'yi seçmiştim. D sürücüsünün içindeki bütün gizli dosya, sistem dosyaları veya bilgisayarınızın kapattığı, virüs programınızın sizi görmenizi istemediği dosyaların hepsini görebilirsiniz. Ben şu anda D'de açtığım için böyle bir şeyler çıktı. Çünkü içinde ciddi bir dosya yok. Sadece recovery dosyası bunun içindeydi. Flash'ınızda bunu yazdığınız ve Enter'a bastığınız anda bütün dosyalar size görünecektir. Direkt eski haliyle görünmeyecek tabii ki. Gideceksiniz. Size boş bir klasör verecek. Boş klasörün içinde bütün dosyalarınız mevcut. Fakat en başta da söylediğim gibi sağlam bir virüs programınız varsa ve bunları engellediyse bu işlemi gerçekleştirmeyin. Adamlar bir bildiği var ki size virüs programı yapmış ve satmış. Yani onları açtığınızda bilgisayarınız boku yiyecek demektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir bilgisayar sorunu veya oyun incelemesi isterseniz sadece yorum atmanız yeterli olacaktır. Teşekkür ediyorum. Geri dönüşlerinizi bekliyorum.